ERGÜN DİLER, KAZAKİSTAN. Nazarbayev'in ülkesinde neler oluyordu? Bunların Türkiye ile ne ilgisi vardı? Bakalım. Kazakistan'da Başbakan Askar Mamin başkanlığındaki hükümet, LPG fiyatlarına yapılan zamma karşı düzenlenen protestolar nedeniyle istifa etti. Cumhurbaşkanı Tokayev ek yeni önlemler açıkladı. Buna göre LPG, benzin ve dizel yakıtla temel gıda ürünlerinin fiyatlarına 180 günlük devlet düzenlemesi getirildi. Eylemlerse devam ediyor. Peki ülkeyi bir anda saran gösteriler nasıl oluyordu da böylesine büyüyor ve etkili sonuçlar veriyordu? Cumhurbaşkanı Tokayev ülkenin kurucu lideri sayılan Nursultan Nazarbayev tarafından halef olarak seçilerek 2019 yılında göreve başladı. 1989'dan beri Kazakistan'ı yöneten Nazarbayev ise hala Güvenlik Konseyi Başkanı. Siyasi ayrıcalıklarını ve dokunulmazlığını korumasına izin veren ulusun lideri unvanını taşıyor. Yani ayaklanma aslında Nazarbayev'e karşı gibi durmakta. Açalım biraz. Oradan Türkiye'ye de gelelim. Muhtar Ablyazov, 1963 doğumlu önemli bir isim. Şimdi yaşananların ana kaynağı olan BTA Bank'ın başkanıydı. Yani Bank Turan Alem'in. Kazakistan Elektrik Şirketi'nin de başkanlığını yapmıştı. Nazarbayev'e karşıydı. Enerji, Sanayi ve Ticaret Bakanı olarak görev yapmasına rağmen siyasetin içindeydi. Parti kurarak, kurdurarak mücadele ediyordu. Mart 2002'de dolandırıcılık ve siyasi suistimal suçlamaları nedeniyle hapsedildi. Bir yıl hapis yattı. Sonra muhalefetteki resmi siyasi faaliyetlerini durdurdu. Ancak filmlere konu olacak hikaye daha yeni başlıyordu. Ablyazov'un sahibi olduğu BTA, 2008 krizi bahane edilerek devlet tarafından kamulaştırıldı. Ablyazov o tarihten sonra ailesini Londra'ya gönderdi. Nazarbayev'in damadı gibi. Bir süre sonra Kazakistan devleti BTA'yı zarara uğrattığı ve bankayı hortumladığı gerekçesiyle peşine düştü. Ablyazov bunun üzerine Londra'ya kaçtı. Fakat Kazakistan devleti peşini bırakmadı. 2009 yılında BTA'nın avukatları Ablyazov'a İngiltere'de dava açtı. Dava 2012 yılına kadar sürdü. Aynı yıl Ablyazov ülke dışına çıktı. Avukatı Olena Tişyechenko davayı takip etti. Kazakistan istihbaratı ise Tişyechenko'yu duruşma salonunun çıkışından sonra takibe başladı. Tişyechenko duruşmadan sonra soluğu Heathrow havalimanında aldı. Oradan Nice'e geçti. Takip Cannes'daki villaya kadar uzandı. Bu aşamadan sonra Kazakistan Fransız yetkililerle irtibat kurdu. Fransız devleti 6 gün boyunca Ablyazov ve Tişchenko'yu izlemeye aldı. Daha sonra bahçıvan kılığında gelen jandarmalar 31 Temmuz 2013 tarihinde Ablyazov'u tutukladı. Ablyazov hakkındaki bütün suçlamaları reddetti. Bankadan aldığı iddia edilen 10 milyar doların sahibi olduğu söylenmekte. Bakanlık yaptığı dönemde 17 şirketi dolandırdığı ileri sürülmekte. Mahkeme Ablyazov için iade kararı verse de Conseil d'État yani Fransa'nın en yüksek idare mahkemesi olayı siyasi sığınma şeklinde değerlendirdi.
İade gerçekleşmedi. İşte bu bilek güreşi şimdilerde Kazakistan'ı karıştırdı. Fransa'da serbest kalan Muhtar Ablyazov Liberation'a konuşuyordu. 2005 yılında Kırgızistan'da Lale Devrimi'ni finanse ettiğini söylüyordu. 2005 yılının başında Kırgızistan'daki rejimin devrilmesine katkıda bulunmak için bu ülkedeki muhalefeti finanse etmiştim. Maksadım eski Sovyet Cumhuriyetlerinin birinde demokratik sürecin başlatılması ve bu ülkede gereken reformların uygulanmasıydı diyordu. Yakın tarihi hatırlayanlar devrimlerin isimlerini de bilecektir. Gül Devrimi, Turuncu Devrim, Kadife Devrim gibi isimler öne çıkıyordu. Arkadaki beyinse Soros'tu. Zaten bunu saklamıyordu. Kırgızistan üzerinden, Lale Devrimi üzerinden Soros'la yolları kesişiyordu. Ablyazov, Sovyetler Birliği'nin çöküşüyle birlikte iş hayatına atıldı. İlk işi bilgisayar ve fotokopi makineleri alıp satmaktı. 1991 yılında Ablyazov ilk şirketini kaydettirdi ve şirkete kızının adı olan Medine'yi verdi. Daha önce de yazdığım gibi Soros Macaristan'a damga vuran bir isimdi. Kurduğu vakıf ilk iş olarak eğitim kuruluşlarına 50 bin kitap aldı. Yasaklı yazarların eserlerinin de bulunduğu ekonomi, siyaset, sosyoloji kitapları kütüphanelere dağıtıldı. Kitaplar kapışılınca ardından ikinci ilginç hediye geldi. Fotokopi cihazı. Rejim bilgiyi tek elinde tutuyordu. Açık Toplum Enstitüsü bunu delmenin yolunu üniversitelere 200 fotokopi makinesi dağıtmakta buldu. Soros, Xerox'a devrim yapıyordu. Gariptir. Macaristan'daki olaylardan birkaç yıl sonra Ablyazov da aynı işe giriyordu. Neyse, Muhtar Ablyazov ve damadı İlyas Krapunov sahne aldı. Damadın babası Viktor Krapunov, Almatı eski belediye başkanıydı. Güçlü karakterdi. İlyas üvey oğluydu. O da İsviçre'ye kaçanlardandı. Muhtar Ablyazov ve damadı İlyas Krapunov'un uzun yıllardır yanında olan Esperdi Asuav'a görev verildi. 3 Ocak gecesi 6000 protestocuyla meydanlardaydı. Hükümeti istifaya davet eden grup bölgedeki iki hükümet binasının girişini yaktı. Olaylar daha da şiddetlendi. İddiaya göre Kazakistan'ın karışmasının kararı Churchill kayak merkezinde alınıyordu. Muhtar Ablyazov sıradan biri değildi. İş yaptığı karakterlere bakıldığında Felix Sater'in de en yakınında bulunan isimlerden olduğu görülmekteydi. Doğalgaza zam geldi diye başlatılan olaylar nerelere geliyordu? Enflasyon önümüzdeki 3 ay tavan yapacak diye konuşanları görünce dikkatli olmakta fayda var diye düşünüyorum. Nazarbayev ve Kazakistan devletinin Çin'le olan yakınlığı fitili ateşleyen asıl mesele gibi durmakta. Dış güç nedir diye sorup cevap arayanlar dönüp Kazakistan'a bakabilir.